Teşekkür ediyorum Onur. İyi yayınlar diliyorum. Senin de dediğin gibi Galatasaray bu akşam Türk Telekom Arena'daki ilk antrenmanını gerçekleştiriyor. Yarın yapılacak, Ajax'la yapılacak açılış maçı öncesinde Galatasaraylı futbolcular yaklaşık 10 dakika kadar Türk Telekom Arena'nın yeşil çimlerine, yeşil sahasında çimlere ilk kez ayak bastılar ve şu sıralarda da ilk antrenmanlarını gerçekleştiriyorlar. Gerçekten yarın burada oynanacak karşılaşmayla birlikte Galatasaray'da yeni bir çağ açılacak. Teknik direktör Hagi de az önce düzenlediği basın toplantısında bunun üzerinde özellikle durdu. Galatasaray bu zamana kadar Ali Sami Yen Stadı'nda tarih yazmıştı. İnşallah bundan sonra da Türk Telekom Arena'da tarih yazacak Sarı Kırmızılılar dedi. Çok heyecanlıyım. Müthiş bir açılış maçı olacak. Müthiş bir stat. 52 bin taraftarı burada görmek için can atıyorum şeklinde konuştu Galatasaray'ın Rumen teknik adamı. Aslına bakarsanız bunun dışında tabii birçok açıklamada bulundu Hagi. Her zaman bu stadın tamamen dolu olmasını ümit ediyorum dedi. İnşallah taraftarlarımız burada Türk Telekom Arena'da tıpkı Ali Sami Yen Stadında olduğu gibi bizi hiç yalnız bırakmazlar şeklinde konuştu. Tabii yarın akşam oynanacak maça da değindi Hagi. Ben Ajax'ın maçlarını izleyerek büyüdüm. Çok güçlü, çok önemli, Avrupa'nın en önemli takımlarından biri. Yarın akşam bu stadın açılışında onlarla oynayabilecek olmak da benim için ayrı bir gurur, o ayrı bir şeref şeklinde konuştu. Transfer konusu da tabii basın toplantısının en önde gelen konularından bir tanesiydi. Transferlerin şu ana kadar takıma katılmış olmasını isterdim ancak şartlar bunu gerektirdi. Bu konuda yapacak bir şey yok şeklinde konuştu. Galatasaray'da özellikle santrafor istediğini belirtmişti daha önce düzenlediği basın toplantılarında Galatasaray'ın Rumen teknik adamı. Birçok isim gündeme geliyor. Biz de bu isimleri önerenlerle tartışıyoruz. Olur ya da olmaz şeklinde konuşuyoruz. Ancak şu ana kadar biten bir transfer olmadığına göre bu konu üzerinde de konuşmak pek doğru olmaz dedi. Tabii Galatasaray'ın yarınki açılış maçı öncesinde burada hazırlıklar da halen devam ediyor. Yoğun bir çalışma var. Türk Telekom Arena'nın çevresinde hala yol çalışmaları, yolla ilgili çalışmalar devam ediyor stat çevresinde. Yarın oynanacak karşılaşmaya kadar hazır olması bekleniyor. Hazır olması umut ediliyor. Bu yönde yoğun bir çaba var. Türk Telekom Arena'da. Tabii Galatasaray'da belki de en çok konuşulan konulardan bir tanesi de bu stadın adının neden Ali Sami Yen olmadığıydı. Bu yönde Galatasaray yönetimine yoğun eleştiriler gelmişti. Ancak hemen belirtelim, Galatasaray'ın stadında da, yani Türk Telekom Arena'nın skorboardunun üstünde de Ali Sami Yen Spor Kompleksi ibaresi var. Dolayısıyla Galatasaray yönetimi de kendisine yapılan eleştirileri, bu yöndeki eleştirileri bu şekilde açıklığa kavuşturmuş oldu. Ali Sami Yen Spor Kompleksi arkasında da Türk Telekom Arena ibaresiyle birlikte Galatasaray'ın demin de söyledik, Galatasaray buradaki ilk antrenmanını gerçekleştiriyor. Sarı Kırmızılar yarın akşam buranın açılış maçında Ajax'la karşılaşacak. Geniş güvenlik önlemleri, geniş önlemler alındı. Tabii ki bu karşılaşma için Galatasaray taraftarlarının rahat ulaşım sağlayabilmesi için. Evet sevgili seyirciler, Galatasaray buradaki ilk antrenmanını gerçekleştiriyor dedik. Türk Telekom Arena'daki ilk antrenmanını gerçekleştiriyor. Bugün itibariyle yarın yapılacak karşılaşma için hazırlıklar burada tamamlanacak ve Galatasaray yarından itibaren Ajax'la yapacağı karşılaşmayla birlikte yeni bir sayfa açacak, yeni bir tarih yazmaya başlayacak. Şimdilik Türk Telekom Arena'dan aktaracaklarımız bu kadar. Gelişmeler oldukça yeniden karşınızda olacağız.